Ya ben beş on yıl önce, yani son yıllarda Dikili'ye çok fazla gelemedim ama beş on yıl önce geldiğim zaman arkadaşlarım yaşıyordu orada, yazlıkları vardı. Yani bir susuzluk problemi vardı yani sular bugün kesik kusura bakma diyorlardı bize. Hani geldin ağırlıyorsun ama bir susuzluk problemi bugün Dikili'de hala devam eden bir problem mi, azaldı mı yoksa tamamen neşter vuruldu mu?
Dikili merkezde ve Çandarlı merkezde e, Dikili'nin su problemi kalmadı. E, Dikili'nin yüz yetmiş kilometre e, ana iletim hattı dahil olmak üzere e, tüm temiz su iletim hatları değişti. E, kaçaklar neredeyse artık e, sıfıra indi. Sıfıra inmez tabii de e, ciddi oranda azaldı. E, Dikili'nin bugün depoları sürekli hep dolu durur. E, Dikili bir gün dahi bir susuzluk yaşamadı şu son dört yıldır. E, o memnuniyeti de alıyoruz vatandaşlardan. Yine Çandarlı'nın e, boşta duran bir temiz su göleti vardı. Ona ileri biyolojik temiz su arıtma tesisi yapıldı Büyükşehir Belediye'miz tarafından. O devreye girdi. Onun devreye girmesiyle Çandarlı merkezde de e, su sorunu giderilmiş oldu. E, yani su çok önemli. Hani bu kuraklıkta e, biz vatandaşlarımızın e, suyunu bir gün dahi kesmeden süreci yönetebiliyorsak gerçekten e, büyük bir başarıdır bence.
Evet.